5 dakikaya oradayım. Gelirken simit alayım mı? Çayla yeriz ha. Tamam, tamam canım. Hadi görüşürüz.
Sorry, can you help us?
Hayır, hayır, İngilizce bilmiyorum.
Hello. Merhaba.
Selam.
Size yardımcı olabilir miyim?
Evet, biz muhtarlığa gitmek istiyoruz.
Muhtarı arıyorsunuz.
Yes. Muhtar. Muhtar.
Tamam. Benimle gelin bu taraftan.
Miçola.
Efendim usta?
Neyse yok bir şey, tamam. Miço, sana bir şey soracağım ama bana doğru cevap vereceksin.
Ayıp ediyorsunuz size her zaman.
Ya sen, sence ya ben ya şimdi mesela Esin, ya ben Esin ne derse yapıyor mu la?
<laughs> Ya usta ne alakası var? Bunları sana kim söylüyor?
Ya yok bu bizim kahvedeki çakallar ya tutturmuşlar. Yok efendim ben Esin'in sözünden çıkmıyormuşsun. Yok efendim Esin ne derse ben onu yapıyormuşsun. Yok ben hanım köylü olmuşsun. Alt tarafı bir maça gidemiyoruz ya.
Ya usta sen onlara ne bakıyorsun? İnsanın sevdiği kız alışverişe gidelim dese gitmez mi?
Gitmez olur mu la? Ben yemek takımı bakmaya bile gittim.
Ha işte. Mesela Beşiktaş maçı var. O gün misafir çağıramaz mı ya?
Bozkır abigilleri çağırdık işte. Ben hatta masanın altından izledim şeyden.
Ne bileyim. Bana evlenme teklif et dese bin bir çeşit teklif yapmaz mı? Yapar.
Oho. İndir lan elini. Sen benimle dalga mı geçiyorsun çakal?
Yok usta ne...
Tut!
Ben konu...
Kalk uzatma. Hayır şimdi bu açıdan bakınca da farklı bir manzara çıkıyor yani ortaya. Ulan ben baya baya Esin'in yörüngesine girmişsin ya lan.
<clears throat> Yani.
Ne yapıyorsun oğlum? Kık kık. Ne yapıyorsun? Çizgi film mi la bu? Kık, kık, kık. Güleceksin gül, gülmeyeceksen adam gibi dur. Komik bir şey de yok ayrıca ortada. İç yumurtaları diz.
Merhaba Niko.
Hoş geldin Gizem.
Bak misafirlerimiz var. Frederik ve Annika. Danimarka'dan geliyorlar.
Danimarka.
Hoş geldiniz. Benim adım Niko Kalamaroğlu. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de tanıştığımıza memnun oldum.
Evet. Lütfen hadi oturalım.
Frederik ve Annika Danimarka'daki Avrupa Mutluluk Enstitüsü'nden geliyorlarmış.
Mutluluk Enstitüsü.
Bizim mahalle kültürünü incelemek için araştırma yapıyorlarmış. Balat'ı seçmişler o yüzden. Tercümanları onları yüzüstü bırakınca ne yapacaklarını şaşırmışlar. Biz de yolda karşılaştık zaten.
We do some research to increase the happiness rate in Europe. This is why we came here to observe your neighborhood.
Avrupa'daki mutluluk oranlarını arttırmak için araştırmalar yapıyorlarmış.
Arayı kaçırmışım.
Bu yüzden Türkiye'deki mahallelerin kültürlerini araştırmak istiyorlar. Yolda gelirken anlattılar bunu. İnsanların en mutlu, huzurlu yaşadıkları yerlerin mahalleler olduğunu duymuşlar.
Ve bunun için İstanbul'a gelmişler ha?
Evet, aynen öyle.
İstanbul. Sis kebap çok güzel.
Gizem sen mi öğrettin bunları?
Yok yok, ben öğretmedim. Arada böyle Türkçe bir şeyler söylüyorlar.
Şiş kebap. Yeriz inşallah.
İnsala, insala.
<laughs> Bunlar her şeyi internetten çalışıp gelmiş. Yemin ediyorum bunlar gitmeden Kazım'dan çok daha iyi Türkçe öğrenir.
Ha bu arada eğer bizim mahalleyi seçerlerse Kopenhag'daki bir semtin kardeş mahallesi olacakmışız. Bunun da biraz avantajı olacak tabii.
Avantaj.
Evet.
O zaman elimizden ne geliyorsa yapalım Gizem, tamam mı? Mahallemizi en iyi şekilde tanıtalım, tamam mı? Ha, yalnız bu İngilizce tercüme konusunda bana destek ol. Çünkü yani hassas konular bir yanlış anlaşılma falan olmasın.
Tamam tamam, sen hiç merak etme.
Harikasın. Taktım.
Her şey için çok teşekkür ederiz Niko Bey. Şimdi artık otelimize geri dönsek iyi olur.
Evet, biz gerçekten de çok yorgunuz.
Otel dedi, otel olmaz.
Otelde
kalmanıza izin veremeyiz.
Neden?
Dediklerimi çevirsene Gizem.
Tamam.
Bakın, bizim örf ve adetlerimize göre sizleri kendi evimizde misafir etmemiz gerekir. Çünkü eğer otelde kalırsanız olmaz, gönül koyarım. Sizler bizim tanrı misafirimizsiniz. Bizim yollarımız bir şekilde kesişti. Demek ki birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Ben hep derim, hayatta her şeyin bir sebebi vardır. İnsanlar belli sebeplerden dolayı karşılaşırlar. Ta uzak doğuda...
Niko, ay bırak vaazı da şunların haline bir bak.
Neler oluyor Gizem?
Merak etmeyin, her şey yolunda.
Belirsizlik bunlarda panik yarattı. Normal sonuçta beni tanımıyorlar. Neyse sen biraz çevir de rahatlasınlar.
Ama bak sadece gerekli olan yerleri çevireceğim.
Neden sadece gerekli olan yerler? Onların duyması gereken şeyler senin çevirmediklerinin içinde yer alırsa o zaman ne olacak Gizem?
Ay Niko. Niko diyor ki eğer onun evinde kalırsanız çok memnun olacakmış.
Aa, nasıl yani? Bize indirim mi yapacakmış?
Onlardan para alacağını sandılar, yanlış anladılar.
Evet, anladım. Arkadaşım, benim misafirimsiniz.
Gerçekten mi? Siz çok kibar bir insansınız. Teşekkür ederiz. O zaman otele gidip eşyalarımızı alalım.
Anladım. Çevirme. Otele gidip eşyalarını alacaklar. Yalnız şunu çevirmeni istiyorum. Akşam yemeğe geç kalmasınlar.
Niye bunu kendin çevirmiyorsun Niko?
Senin sesinden olan davetin tınısı kulağa hoş gelir.
Sizi akşam yemeğine bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gördün mü Gizem? Tınıyı fark ettin mi? Nasıl gülerek gittiler?
Çok tatlılar değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.